<laughs> Vurdu. <laughs> Evet. <laughs> Ho, fırlıyor. Al kamışa da vuruyor. <laughs> Kurtuldu. Evet, İsmail kardeşimiz aldı bir tane inşallah. Evet, balığı. Evet, aldı. Evet. Evet, aldı arkadaşlar. Harika. Evet, geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Ton vuruyor da tona vuruyor sanki. Evet, bir tane daha geldi. Porsiyonluk güzel bir tane. Vay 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 vay. Çıldırdı, çıldırdı. Evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Evet. Uhu. Arkadaşlar güzel. Güzel bir boy. Nereye kadar gidecek bakalım. Evet. Uhu. Güzel boylar arkadaşlar.
<laughs> Evet, aldım. Oo. Vallahi bu da iyi sanki. <laughs> Maşallah iyidirler ha. Haydi rastgele. Oo, oo. Bu güzel. Bu güzel. Oo. Kaçma, kaçma, kaçma. Evet. Bu da güzel. He? Evet, evet. Evet arkadaşlar, bu da güzel. Maşallah. Harbi gelsin. Aynen, aynen. <laughs> Haydi Allah. Evet arkadaşlar, sabah alabalıkta kahvaltı yapıyoruz.
Şeyde Antalya'da Antalya Isparta yolunda Yazılı Kanyon var. Hiç giden gideniniz oldu mu?
Şehmus Usta ile beraberiz.
Ne?
Antalya Isparta yolunda Yazılı Kanyon diye bir yer var.
Şehmus Usta.
Neden de gidelim? Köpürme kaldı.
Master Fishing kahvaltıda.
Ya, Yazılı Kanyon'a gittik. Bizimkiler de sabah kahvaltısı yapacaklar.
Murat kardeşim, Ömer kardeşim, İsmail kardeşim, Nezer abi ve Savaş kardeşimle beraberiz.
Ulan dediler şeyimiz yok. Oltamız yok. Abi küçükler böyle kalk.
Ben Deniz Neçirvan. Teşekkürler, rastgele.
Aa, olta almış ha. Küçük olan almış.
Valla bizimkiler de almış diye karşı.
<laughs> Boş ver kalsın.
Onu yeni yaptım yeni.
Başka. O değil, o değil. Şu küçük olan almış ya.
Onu yeni yaptım.
Küçük olan almış.
Almamış o ya.
Almış almış. İşte alacak orada o, o, almış.
Vurmamış olabilir ha, yeni yaptım.
O olta almış, şimdi gelecek buna bu tarafa.
Ya bu kadar balıktır. on tane oltayı birbirine katıyor.
He işte değil mi? Bırakınca oltaları birbirine koyuyor.
Abi herkes elinin yetişeceği şekilde otursun.
Ha, bu hava eğitim de
Bu boştur abi.
Herkes yiyor. He o boşluk.
Afiyet olsun.
Onu arkaya alalım.
Yarasın.
Onu arkaya atma, onun
E, enerji
Teşekkürler.
üstüne yemeğini al.
alın. Al, bol bol alabalık çekin ha.
Sağ olasın.
<laughs>
E, balık, alabalığı şeyini gelecek.
Şey
Ee, çay.
Çaydanlığı
Evet arkadaşlar, yine L R F'mizi yaptık. Yeşil kaşık.
Evet. Hayır, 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 hayır. Gitme. Yapma. Evet. Biraz dibe çıksın. Şimdi sarıyorum. Evet, tıkladı. Dokundu. Evet. Oho. Yemliği yatırdı. <laughs> Evet arkadaşlar, yemliği yatırdı. Şimdi o tarafa gitsin. Allah. <laughs> Aha. Vurdu ha. Dışarı atladı ha. Çek. Evet arkadaşlar, bir tane daha geliyor. İsmail kardeşim de çekiyor. Evet, balık şurada. Uh, evet bastı. Oh, oh, oh. Maşallah maşallah. Evet. Artık gelsin. Rast gelsin arkadaşlar. Çok güzel.
<laughs> Geliyorlar. Evet evet porsiyonlu. Evet arkadaşlar. Üst üste geliyorlar. Bir yemli bir sıkı. Bir refe. Evet arkadaşlar. Baya güzel balıklar arkadaşlar, görüyorsunuz. Wow. Dur, dur bakalım dur. <laughs> Şimdi ya. He.
Hayır, Avri hayırdır?
<laughs>
Ben nerede geldim?
Geliyorlar.
Güzel.
He?
Güzel böyle şeyimize.
He. <laughs>
Yani güzel bir güzel. Emek sarf ediyor. Tam toplamak.
Ya vallahi ya. Arkadaşlar. Geliyor güzel balıklar. He? Yo yo yer çoktur hoca, hiç karışma. He? Bazen ipi de düşürüyor ha. He. Aynen. Hadi inşallah. <laughs> Nasip. Oha hoca. <laughs> Çıldırdı. Evet arkadaşlar bir tane geliyor. Nasıl yapıştırdı?
Arkadaşlar buna vuruyor. Bakalım nasıl olacak. Gelecek mi?
He? <laughs> Hele bak ya. Evet, geliyor arkadaşlar. Galiba bırakmadıysa. Yok, bırakmadı, geliyor. Ama çıldırmadı. Evet. Kafa yedi. Kafa. Evet.
Bıraktı. Allah Allah. Evet, aldım. Evet, aldım. Evet. Spin de iyi çalışıyor ha. Ama bu. Oo. Wow. Felaket çıktı bu ya. Ya bu felaket çıktı. <laughs> Arkadaşlar.